Gayb sadece Allah'ın bildiği bir şeydir. Hiç kimseye bunun yetisini de yetkisini de devretmemiştir. Ancak bizler kimi dualarımız sonucunda rüyalarımızda sorularımıza ilahi cevaplar alabileceğimizi bilmeliyiz. Yatsı namazını kılın. Namazın ardından vitr namazına geçmeden önceki arada ellerinizi Yüce Allah'a açın ve size aşağıda sıraladığım zikir ve duaları okuyun. Ardından vitr namazıyla yatsı namazını tamamlayın. Bunun ardından yine size verdiğim zikri okuyarak uyuyun. Bu zikrin tekrarıyla uykuya dalın. Rüyanızda sizin için kalbinizdeki sorunun cevapları gelecek. Bu cevapları anlamlandıramıyorsanız, rüyanızı anlamadıysanız, soru ve rüyanızı bizlere iletin, size her türlü yanıtı verelim. Bunun nasıl olduğunu birlikte öğrenelim.